Daha önceki kan bağışı videolarımın konusu hep kazandığım madalyalardı. Altın madalyayı da kazandıktan sonra geriye sadece plaket kalmıştı. Aslında şu zamanlarda kırk beş bağışa ulaşarak plaketi de aldıktan sonra onun videosunu yükleme niyetim vardı. Ancak elimde olmayan sebeplerden ötürü bunu biraz ertelemek zorunda kaldım. Bu yüzden önceki videolardan farklı olarak bu videonun konusunu bağış yaptığım şehirler olarak belirledim. Kendime koyduğum bir hedef var. Uzun vadede Türkiye'deki tüm şehirlerde kan bağışı yapmak istiyorum. Hatta daha sonra farklı ülke ve kıtalarda inşallah. Böylelikle plaketten sonra kazanacak bir şey kalmadığı halde ben kendi kendimi motive etmiş oluyorum. Tabii ki kendi çapımda sayısal olarak da hedefler koyabilirim. Ama bu konuda çok ileri gitmiş olanlarla yarışabilmek mümkün değil. Bazı gazete haberlerini denk geldikçe okuyordum. Bir tanesi aklımda kalmış. Hortum bağlatıp kan vermek istiyorum diyen bir düzenli bağışçıydı. O zaman bu insanlarla yarışamayacağımı anladım. Genç yaşta bağışlara başlayıp azami şekilde sürdüren insanların sayısı az değil. Bu elbette çok güzel bir şey. Ben de iyiliklerde yarışabilmek adına farklı bir alan açabilirim diye düşündüm. Hatta belki bir rekor bile kırarım diye aklımdan geçti. Bununla ilgili bir bilgi aradım ama bulamadım. Sanırım kimsenin aklına gelmemiş. Şimdiye kadar üç farklı şehirde kan bağışı yaptım. Bunlardan ilki Antalya. Okulum burada olduğu için çoğu bağışım da burada gerçekleşti. İlk bağışımı ise dokuz Eylül iki bin on dokuz tarihinde üniversite hastanemizde yapmıştım. Sonrasında aynı yerde bağışlarıma devam ettim. Kızılay'daki ilk bağışım ise sekiz Mart iki bin yirmi tarihinde tam kan bağışı olarak gerçekleşmiş. Ancak muhtemelen o dönem hastanede tam kan bağışı kabul edilmediği için Kızılay'da vermişimdir. Çünkü yıllık azami bağış sayısına ulaşabilmek için kendime bir takvim yapmıştım ve bunun için senede yirmi dört trombosit bağışıyla beraber dört kere de tam kan bağışı yapmam gerekiyordu. Kızılay'da bir sonraki bağışımın bir Ekim iki bin yirmi tarihinde yine tam kan olmasından da bunu tahmin edebiliyorum. Kızılay'daki bir sonraki bağışım ise yaklaşık bir sene sonra yirmi üç Eylül iki bin yirmi bir tarihinde çift ünite trombosit olarak gerçekleşmiş ve artık sık bir şekilde devam etmiş. Bu bilgilere kanver nokta org adlı siteye T C kimlik numarası ve şifre ile giriş yaparak ulaşabiliyorum. Tarih ve saat bilgisinin yanında bağışın gerçekleşip gerçekleşmediği, hangi kan ürünü olduğu, eğer trombosit ise de tek ünite mi yoksa çift mi olduğu görülebiliyor. Eğer trombosit değerleriniz yüksekse tercihe bağlı olarak çift ünitede bağışlayabiliyorsunuz. Zaten eksilen trombositleri vücut bir haftadan kısa sürede yerine koyabiliyor. Sadece işlem biraz daha uzamış oluyor. Benim genelde trombosit değerlerim yüksek olduğundan çift ünite bağışlıyorum.
Sadece bir tane tek ünite trombosit bağışım var. O gün de Kızılay'da doktor olarak okuldan yeni mezun bir arkadaşım vardı. Daha doğrusu tanışmıyorduk ama kendisine personel ismiyle seslendiğinde tanımıştım Suriyeli arkadaşı. Aslında ben doldurduğum forma da çift ünite diye işaretliyorum. Genelde doktorlar da teklif ediyorlar. Ama o gün herkesin gözünden kaçmış olacak ki tek ünite olarak gerçekleşti. Bağış esnasında da arkadaşımla biraz sohbet ettik. Derslerden de konuştuk. Ben o zaman internlüğün aile hekimliği stajındaydım ve bu stajda iki hafta boyunca bir aile hekiminin yanında çalışarak tecrübe sahibi olduk. Ben de kendi hocamı çok sevmiştim ve ondan çok şey öğrendim. Kendisine bağlı olan hasta sayısını arttırması gerekiyormuş. Bana da kendisine kayıt olup olamayacağımı sordu. Onu geri çevirmek istemedim. Daha sonra hazır reçete yazmayı öğrenmişken ve kaydımı hocaya da geçirmişken ondan izin alarak kan yapması için kendime demir ve B on iki ilacı reçete ettim. Çünkü son bağış talebim kan değerlerim düşük olduğu için yine reddedilmişti. Böylelikle ilk pansumanı kendime yaptıktan sonra ilk reçetelerimden birini de kendime yazmış oldum. Kendisi bana şimdiye kadarki en istekli ve devamlı öğrenci olduğumu söylemişti. Ama stajın son günü hocamdan izin alıp öğleden sonra kan bağışına gittim. Çünkü gittiğim merkez hafta sonları kapalı oluyordu. Halbuki önceden açık olurdu. Benim de hafta sonu dersim olmadığı için rahatlıkla gidebiliyordum. Ama daha sonra hafta sonu çalışmamaya başladı. Ben de hafta içleri derslerden fırsat buldukça gitmeye çalıştım. Beşinci sınıfta iki üç haftada bir sınavımız olduğu için ders yoğunluğundan pek zaman ayıramıyordum. Ancak ben de sınavların bittiği gün bağışa gitmekte bulmuştum çözümü. Hatta bir keresinde de sözlü sınavdan çıkmıştım. Daha teorik sınav vardı ama ondan korkmadığım için çalışmak yerine bağışa gitmiştim. Esas çekindiğim sözlü sınavımın iyi geçtiğini aileme haber vermek için hastaneden çıkınca hemen telefon etmiştim ve üzerimde hala beyaz önlüğüm vardı. Durağa vardığımda şans eseri bineceğim otobüs denk geldiği için önlüğümü çıkaramamıştım. Otobüse biner binmez de neredeyse daha kartımı okutmadan beni öyle gören bir adam "Buyur hocam" diyerek bana yanındaki boş koltuğu gösterdi. Bu olay çok hoşuma gitmişti. Bu sayede daha Kızılay'a gitmeden bir anım olmuştu. Tabii ki bu anılar bağış yaptıkça çoğalıyor. Artık o kadar çok gidip gelmiştim ki ben içeriye girdiğimde beni gören sekreter gülümseyerek trombosit formunu uzatıyordu. Hatta orayı öylesine benimsemiş olacağım ki dışarısı sıcak olduğundan mesainin başlaması için koca bir öğle arasını içeride bekleyerek bile geçirmiştim. Çünkü ben öğle tatiline yakın bir saate başvurmuştum ama işlem de uzun süreceği için yetişmeyecekti. En azından formumu doldurup örnek kanımı verdim. Öğleden sonra da direkt işlem başlamıştı.
Kan bağışı yaptığım ikinci şehir Burdur. Kardeşim Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi'ni kazanınca buradan da bir ev tutmuştuk. O nedenle bu şehirde epey vakit geçirdim ve kan bağışı yapma şansım oldu. İlk talebim reddedilse de daha sonra iki bağış yaptım. Hatta bunlardan birisi doğum günüm yirmi dört Temmuz iki bin yirmi üçteydi. Bir sonraki sene yine doğum günümde bağış yapmak istemiştim. Ama yakında önemli bir bağış yapacağım için değerlerimin düşmesini de istemiyordum. Bahsettiğim bu bağış ise üçüncü şehir olan Denizli'de yirmi altı Temmuz iki bin yirmi dört Cuma günü olan bağışım. O zaman da internlüğün halk sağlığı stajındaydım. Genel olarak haftada birkaç kere okula çağrıldığımız için rahat geçse de şehir dışına çıkmak yasaktı ve bu yüzden stajı uzayanları duymuştuk. Bense gözümü karartıp bu boşluğu değerlendirmek istemiştim. Perşembe günü yapılan dersten sonra hep beraber Burdur'a geçtik. Cuma sabah yedide ise Burdur'dan yola çıktık. dokuzda Kızılay açılacaktı ve Denizli Kızılay'a o saatlerde vardık. Ben arabadan inerken kardeşim de benimle gelmek istedi. Ben bağış yapacağını anladım ama annem ve babam anlamamıştı. Belki günün ilk bağışçıları oluruz diye düşündük ama bizden önce gelen bir kişi daha vardı. Kardeşimin ilk bağışı olacağını söyledik. Kadınlar bir kere gebe kaldıktan sonra bir daha trombosit bağışı yapamadığı için kan alan personel trombosit bağışlamasını önerdi. Örnek alırken bana Fenerbahçeli misin diye sordu. Kanın sarı lacivert akıyor diye şaka yaptı. Kardeşim örnek verirken o hangi takımlı çıktı diye sordum. Trabzonspor dedi. Kardeşime sende kalp var mı diye sordu. Kardeşim yok deyince kalp olmasa yaşayamazsın dedi. Kardeşimle bakışıp gülüştük. Doktorla görüştüğümde kırk bağışım var maşallah dedi. kırk bir kere maşallah olacak bu sefer dedim. Belki de kırk iki olur dedi. Neden böyle söylediğini anlamamıştım. Meğerse gelen talepler sonucu yılbaşından beri çift ünite trombositler iki bağış olarak sayılıyormuş. Buna sevindim. Sizde genetik olarak trombosit yüksek galiba dedi. Çünkü kardeşiminki de yüksek çıkmış. Bağış esnasında kardeşim biraz kötü oldu. Arada titredi, gözleri doldu. Ben personeli seslenince kolonya koklatıp ayaklarını havaya kaldırdılar. En kötü ihtimalle serum takarız toparlarsın dediler. İsterse yarıda bırakabileceğini söylediler. Ama kardeşim devam etmek istedi. Bir çalışan kardeşimle adaşmış. Pınarlar hiçbir işi yarıda bırakmaz dedi. Ama ben olsam ilk bağışın olduğu için tam kan almak isterdim senden diye de ekledi. Kardeşimle bağış için yan yana koltuklarda uzanmıştık. Sohbet ediyorduk. O sırada stajdan bir arkadaşım mesaj attı. Bugün toplantı var mıydı diye sormuş. Yoklama konusunda çok panik olan komik bir arkadaştı. Aslında ders olmadığını bilmesine rağmen emin olamıyor sanırım. Yoklama kağıtlarını imzaladıktan sonra tekrar kontrol eder, hatta bazen fotoğrafını çekerdi. Birkaç sefer evde bu arkadaşımdan bahsetmiştim. O yüzden kardeşime de mesajını gösterdim. Biraz kafası dağılmış oldu. Çünkü o arkadaşım bunları düşünürken bizim kilometrelerce uzakta olmamız komik geldi ona da.
İşlem bitince esprili olan personel kanınız yerde kalmayacak, onu dolaba kaldıracağız biz dedi. Keyifli bir şekilde ayrıldık. Annem ve babama sürpriz oldu kardeşimin kan vermesi. Ben de değerim tam sınırda çıktığı için verebilmiştim. Bu da ayrı bir moral oldu tabii. Yoksa biraz da boşuna gelmiş gibi hissedebilirdim. Gerçi Kızılay'dan sonra Pamukkale travertenlerini ziyaret ettik. Ama kan bağışladıktan sonra gezmek de daha keyifli olmuştu. İşte böyle. Hem kan bağışlayıp hem farklı yerler gezdikçe anlatmaya devam edeceğim inşallah.